Şu tarafa alayım mı?
Şu an versene, nasıl olsa şokta.
Evet. Tut bakalım.
Siz sarın.
Ben mi sarayım?
Evet.
Şöyle.
Şu an şokta çok fazla çekmiyor.
Bak. Evet.
Hazır bu fırsat, bu fırsat.
Acele etmeden.
Tamam.
O her an basabilir. Bastığı zaman bırak.
Ha, balık şokta şu anda yakalandı, farkında mı değil?
Evet.
O anda mı oluyor acaba?
Evet.
Şu anda fark etmedi.
<laughs>
Diyor ben, bu ne oldu, başıma ne geldi diye. Bu çünkü alışık değil böyle şeylere. Denizin nefesi. Şimdi yavaş yavaş şoktan çıkıyor.
Ya
Ne yapayım ben şimdi onu?
Yapacağız bir şey yok.
yapacağım şey yok.
Kamışı sıkı tutun, sarmaya çalışın.
Evet.
Yavaş yavaş.
Öyle mi? Çok acele etme.
Çok acele etmeden. Yoksa o da acele eder.
Ya.
<laughs> Yardım et.
Ya. Şimdi birazcık senin balıkla mücadele etmen lazım.
Ne yapacağım şimdi? Öyle mi? Hadi bakalım.
Evet.
Onun keyfi orada zaten.
Yoksa neyi paylaşacaksınız? Evet.
Size mi vermeliyim? Devam mı etmeliyim?
Evet, devam.
O istediği gibi yapabilirsen devam et.
Yapabildiğiniz yere kadar devam. Ne düşünüyorsun Cengiz?
Ha?
Allah bence daha mücadele edecek birazdan gibi geliyor bana.
Daha yeni başlıyor.
Yeni başlıyor.
Öyle mi?
<laughs>
Evet.
<laughs>
Daha başlamadı.
Bence ben bittim gibi ama. <laughs>
Verebilirsiniz yorulduysanız.
Yorulduysan yardım
Çünkü her
Alayım geleyim sana.
edebilirsin.
seferinde daha iyi olacak.
Evet evet, ağırlaşıyor çünkü bayağı. <laughs>
Bir de yaklaştığında aşağıdaki görüntü de güzel olacak.
Evet. Şimdi denizde
Ha, gelmiş zaten, aşağıda gözüküyor.
geldi geldi bence. Evet.
Oradan da bakın gözüküyor.
Aa evet. Buradan çok küçük duruyor ama tabii bayağı var. <laughs>
Balığın yarısı yukarı çıkmışlar.
Balon balıkları biraz yemiş onu. Balon balıklarından sonra atlamış. Hala orada mı? Ha, burada.
Siz görüyor musunuz onun balon balıklarını yediğini?
Hı, yemi yemişler.
Hmm.
Basıyor mu Cengiz?
Ha, yem şey şimdi yem yiyor.
Yani şu an geliyor. Basmıyor. Yavaş yavaş geliyor. Aa, gitti.
Gitti evet. Onu söylüyorum geliyor mu diye.
Gitti.
Ben de diyorum niye bu kadar rahatsız ediyor?
Balon balon çıktı.